Canım ince beli var. Söylerim söylemez canım tatlı dili var.
Kapuzbaşı şelalelerini gezmeye geldiğinizde kalabileceğiniz yerlerden bir tanesindeyiz şu an. Küçük pansiyonlar, küçük moteller tarzında hazırlanmış yerler var efendim. Ağaçlıklar arasında, su sesinin arasında doğayı izleyip dinlenebileceğiniz bir alan. Hem şelalenin keyfini yaşayıp o güzel doğa harikalarını geziyorsunuz. Böyle yerlerde de konaklıyorsunuz. Çok güzel odalar da var. Odalardan bir tanesini gezelim isterseniz.
Merdivenden tıkır mıkır inişin, cıvıldaşır ile gümüşün. Önce söz verişin canım, sonra dönüşün. Ayda doğdu göremedim yar seni. Önce söz verişin canım, sonra dönüşün. Ayda doğdu göremedim yar seni.